Arkadaşlar merhaba. Şu an video bu değil ama size yine bir göstermek istedim. Arkadaşlar sizce nasıl olmuş? Ya sevdiyseniz yorumlara bir yazın. Sevmediyseniz iki yazın. Şöyle Among Us karakterlerini yaptım arkadaşlar. Bu karakterlerin yapılışlarını istiyorsanız arkadaşlar bu videoya tam tamına 17 like gelmeli. Daha bitmedi. Biliyorsunuz ki katiller böyle bir tünele mi girebiliyor. İşte ben o tüneldeki evi yaptım arkadaşlar. İşte dediğim gibi bunların yapılışını istiyorsanız bu videoya tam tamına 17 like atın arkadaşlar. Neyse isterseniz bir dakika şuradan bir çıkabilirsem. Çıkışı zor biraz arkadaşlar. Allah. Hop. Aha çıktım. Tamam. Ben en sevdiğim hangisi söyleyeyim mi? Ne? Ben çifte basmışım. Bence mavi daha güzel. Ama en çok kullanılan kırmızı herhalde. Neyse arkadaşlar videomuz bu değil ama olsun. Arkadaşlar isterseniz biz şimdi videomuza geçelim. Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Mehmet. Bugün sizlerle Brawl Stars oynamayacağız. Brawl Stars izleyeceğiz arkadaşlar. Hamurdan surge yapılımını izleyeceğiz arkadaşlar. Bu video böyle videoların gelmesini istiyorsanız bu videoya tam tamına 17 like atarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Bir de kanalıma abone olup like atmayı unutmazsanız çok sevinirim. Hazırsanız videomuza geçelim. Arkadaşlar izlenmeler güzel ama like'lar düşük. Yani o yüzden mutlu değilim çok. Evet şu an yapıyor. Kanalın ismini hemen göstereyim arkadaşlar. Hemen evet Toby Clay diye bir şey arkadaşlar. Kanal. Abone olun, like atalım. Şimdi izleyelim. Evet şu an yapıyor Surge'ü. Odamda malzemeler mi var? Kurşun kalem mi o? Ya malzemedir ya da hamur malzemeleri vardı biliyorsunuz. Kurşun kalem mi hamur malzemesi mi? Bence hamur malzemesi, kurşun kalem değil. Bak bunlar herhalde hamur malzemeleri. Şimdiden benzedi be. Surge yapmak zor ya. Oha. Göz mü? Yo. O ne be? Ne olduğunu anlamadım. Neyse bakacağız. Bunu niye kestik ki? Herhalde göz için. Bence bu göz ya. Yo göz olamaz, tamam.
Kol mu ne? Herhalde. Neyse. Arkadaşlar biraz sesi kısayım bence. Sesim gelmiyor diye düşünüyorum. Sesim gelmiyordur diye düşünüyorum. İnşallah gelmiştir yani. Videoya inşallah gelmiştir. Yani çünkü izleyeceğim birazdan videoyu. Video olmadıysa video artık yok. Öyle söyleyeyim. Ha, şimdi anladım. Meyve suyu şeyi var ya Surge'ün. O dolmamış yani. Şu an yapıyor mu? İnşallah videoda sesim gelmiştir. Neyse. Gelmediyse de sağlık olsun da. Benim düşündüğüm yer değil mi burası? Bu Surge yapıyor değil mi? Bakayım bir. Evet, Surge diyor. Ha tamam. Tamam yapıyor tamam ya. Oluyor bakın. Evet, benim dediğim yermiş. Burasını da biliyorum. Ön tarafını yapıyor şu an arkadaşlar. Bakalım nasıl yapacak. Arkadaşlar lütfen like atın ya. Neyse. Bu kanala abone olmayı, yani abone olabilirsiniz. Ne arka tarafı mı değil, ön tarafı değil miymiş be? Yo işte göz değil mi bu? Bence ben yanlış yapıyorum. Ben yanlış anlıyorum her şeyi. Evet bu göz değil. Aa, vücudu. Ters çevir, normale çevirince anladım. Bu yüzü değil la. Tamam. Ama ön tarafı işte ya. Yapıyor şu an. Yük attığınızda bir şey veriyor. Aynen 8 bit gibi. Evet şu an yapıyor. Daha yüz tarafına geçmedi arkadaşlar. Ama zor ya Surge yapmak. Herhalde bütün karakterler yapıyor. Onları da izleriz ve yoyo alacak oraya. Evet. Güzel yapıyor adam. Hakkını veriyor. Zaten video 16.000 like gelmiş onda. Bizim daha abonemiz düşük olduğu için. Aa, şarj yeri mi ne bura herhalde. Surge de var ya arkasında. Güzel. Burası kolu herhalde arkadaşlar. Evet, kol olacak oralar. Of şuraya. Vay be, adam iyi yapıyor. Keşke ben de yapabilsem ama ben nasıl yapayım? Bu altına inen, bacaklarına inen yer. Şimdi bacaklarını yapıyor arkadaşlar.
Çok güzel ya yapmak bence. Çok eğlencelidir. Ama bozulur diye korkarsın ya. Ben onu hayatım boyunca bozmazdım. Böyle bütün karakterleri yapardım. Bir de Brawl Stars'ın bir tane haritasını yapardım. Yapamazdım gerçi. Yani adam yerinde olsaydım. Çünkü o her şeyi yapıyor şu an. Sonra savaştırırdım. Gerçi savaştıramam da yani. Oha. Vay be. Her şeyi kesiyor. Bunlar neyi? Kolu değil mi? Kolu evet. İşte karşınıza Surge gelecek birazdan. Şu an kafasını yapıyor. Zaten bir tek kafası kaldı. Evet değil mi? Kafası. Evet kafası. Kafası daha da zorlanacak bence. Kafasında zorlanır ya biraz. Kafası kafası. Bunlar yapıştırıcı gibi bir şey mi acaba? Yoksa hamur mu? Onu anlamadım. Hamur işte. Hesaplamış herhalde her şeyi. Bu ne? Ha, ağzı. Dişlerini çizmelisin. Evet. Bu çizmedi ki direkt dişli yaptı. Oha ya. Bu tarz videoların, dediğim gibi bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız like atıp abone olun arkadaşlar. Bu video önce like gelirse ne yapacağım? Yani bu tarz videolar gelecek. Ben yapamam tabii. Ağzıma kaçtı o yapacağım diye dedim. Bu ne? Gözleri. Yo şeyi evet. Gözlüğü. Oha. Çok gerçekçi oldu. Bir de yıldız yapmalı. Evet yapmış bile. Bir de ortasına kırmızı bir şey koymalı da onu yapmayacak herhalde. Ha bu arkası. Sorun bu neyi acaba? Çok merak ettim. Saç gibi bir şey var sorun. Acaba bir şey doldurmak için yeri mi? Yani böyle bir şeyleri dolduruyorsunuz ya. Evet herhalde öyle bir yer. Bu da neyi? Bilmiyorum. Kulağı. Ha. Bir tane daha kulak. Ve bitti herhalde. Ha, of. Çok güzel oldu kafası. Çok güzel. Uf. Kafayı şimdi tak ona. Ha, daha kolları var.
Ayağı arkadaşlar. Bu neyi? Anlamadım. Ha, ayağının arkasındaki şeymiş. Uf, şimşek çizdi ayağına. Bunun ne olduğunu anlamadım. Yuvarlak bir şey yaptı. Ve bu... Ha tamam. Uf, çok güzel oldu. Ha, bir de elektrik şeyi yapıyor. Of. İşte Surge bu. Arkadaşlar. Ve de Brawl Pass almamam çok az kaldı. Çok az. O videoda yakında gelecek. Çok yakında. Neyse biz izleyelim. Bu kolu arkadaşlar. Kolu değil mi? Evet kolu. Onu yapıştırıyor. Sonra da onu yapıştıracak. Bu ne? Ha tamam, fırlatma şeyi. Fırlatma yeri herhalde ora. Evet, fırlatması için. Burası da eli. Parmaklarını yapıyor. İşte parmaklarını yapmak zor bence ya. Hem de çok zor bana göre. Ama ona göre kolaydır belki. Aha. Her şeyini yapıyor adam. Detayını, bütün detayını yapıyor. Gerçek gibi. Evet, kolunu takıyor arkadaşlar. Ve de burada bitiyor. Yo, bitmiyormuş vay. Bu ne ki? Yanında Max'i yapıyormuş bir de. Ha, arkasındaki şeyler. Arkasında kanat da mı yapacak ki? Yok, kanat bir seviye atladıktan sonra oluyor onu. Evet. Bu videoda bitti. Gördüğünüz gibi Surge'ün yapılmış hali. Evet. Evet. Bu video da bitti. Bizim videomuz da bitiyor arkadaşlar. Kanalıma abone olup like atmayı unutmazsanız çok sevinirim. Arkadaşlar dediğim gibi bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız, yani bu tarz videolara 17 like atarsanız çok sevinirim. Görüşürüz arkadaşlar. Gelecek videoda görüşürüz. Bay bay.